İşte karşınızda iPhone 17 Pro Max. Desem de inanmayın çünkü Çinliler bu telefon daha tanıtılmamışken Çin'de çakmasını satışa sundular bile. Hadi gelin şimdi bu çakma iPhone'u kutusundan çıkaralım. Evet, çakma iPhone 17 Pro Max'in kutusu görmüş olduğunuz üzere böyle. Tabi gerçeği böyle mi olacak daha bilmiyoruz çünkü daha telefon tanıtılmadı. Kutunun arkasına geldiğimizde ise görmüş olduğunuz üzere herhangi bir security seal'i hiçbir şey yok. Direkt kutuyu açıp ürünü görebiliyoruz. Bir de terbiyesizler buraya 1 terabayt yazmışlar. Şöyle bir telefona bakmadan önce kutudan neler çıkıyor ona bakalım. Type-C'den Type-C'ye tabii ki de bir şarj kablosu ve burada sim kart takmak için bildiğimiz klasik iğnemiz var. Birkaç sayfa da değil, sadece bir parça <laughs> bir kullanım kılavuzu yapmışlar. O da ne için hiçbir fikrim yok. Burada gördüğünüz üzere açma kapama tuşumuz var. Kamera tuşu gene burada mevcut. Ses açıp kapatma, mute tuşumuz ve sim kart girişimiz burada mevcut. Abi adamlar gene her şeyi yüklemişler. Görmüş olduğunuz üzere iOS görünümlü, aslında bu bir Android işletim sistemi var içerisinde. Ya adamlar her şeyi yazmış ya. Bak iOS versiyon 18.5. Bunun bir yerde iPhone olmadığını gösteren bir şey olması lazım. İşte bak Play Store var burada. Bir de kamerasına bakalım. Bak bunu bile yapmışlar. Bu çalışıyor. Kamerası da böyle. 1080p video çekebiliyor ama işlevini gördünüz. Çok da bir işe yaramıyor. Çin'de yaklaşık 3000 liraya satılan bu çakma iPhone 17 Pro Max iOS görünümlü Android işletim sistemine sahip. Anlamadığım bir şekilde bu Çinlilerin çakma sevdası nereden geliyor ve ne zaman bitecek bilmiyorum ama işi biraz abarttılar. Çünkü bu telefonun daha tanıtılmasına haftalar var. Siz bu çakma iPhone 17 Pro Max hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlara bekliyorum.